Merhabalar. Bugün size motor sürücü devrelerindeki D C gerilimin ölçümünden bahsedeceğim. Bunu nasıl yaparız? Hangi cihaz bize fayda sağlar? Bunun üzerinde duracağım. Bildiğiniz gibi motor sürücü devreleri elli hertz üç fazlı sistemi D C'ye çeviriyor. İlk başta D C'ye geliyoruz ve bu D C gerilimin değeri seviyesi de önemli, üzerindeki ripple'lar da önemli. Bunu nasıl ölçeriz, hangi cihazdan ölçeriz sorusunun cevabı da son derece basit. Fluke M D A serisi, M D A beş yüz elli model e, cihazdan e, bu tür ölçümleri çok rahat bir şekilde gerçekleştiririz. Hatta üzerinde bir info menüsü de mevcuttur. E, olması gereken gerilim seviyesinin de bize ne olduğunu e, söyler. Şimdi e, size e, ölçümleri yapıp e, bu gerilim seviyesini, gerek D C gerilim seviyesini, gerekse ripple'ları nasıl görürüz ondan bahsedeceğim. D C bus ölçümleri için e, probumu bu sefer sadece gerilim probu kullanacağız. E, probumu e, benim e, modülüm e, D C giriş şeylerine bağladım. E, D C bus'ın özel bir çıkış aldık biz sürücüden. Oraya bağlantısını yaptım. Şimdi gelelim e, cihazımızda M D A'da neler yapacağız. Evet. E, D C bus'ı seçiyoruz. D C bus'ı seçtik. E, iki tane ölçümüm var. E, D C gerilim seviyesi ve A C ripple. Evet, D C gerilim seviyesi ölçümü kısmını yapacağım. Bağlantıyı nasıl yapacağımı gösteriyor ki ben de aynı o şekilde yaptım. Ee, evet, Enter'a basıyorum. Ee, mod şeye giriyorum. Burada evet gördüğünüz gibi sadece e, tek bir şeyimiz var. D C seviyesini göreceğiz. Şu an bir şey göremiyoruz. Ee, onu izleyebileceğiz. Ee, ve Save to Report diyeceğim. Şey yapacağım. Ve burada e, şöyle şey yapalım. Info'da da e, anlatıyor ve bunu record e, ederek, kayıt ederek de buradaki floatingleri gözlemlememizi tavsiye ediyor. Onun için de buraya e, tekrar girelim. E, next diyelim. E, kayıt kısmında yapmış. Ben bu detaya girmeyeceğim ama burada istiyorsanız e, direktman e, recorder'a girmeden, cihazın recorder kısmına girmeden buradan da e, kayıt kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Evet, e, ölçümü yapacağım ve save to report diyeceğim. E, biraz sistemi çalıştıracağım için bir gürültümüz olacak.
Evet, yüke bağlı bir değişken olmadığı için, e, yüklemedim de. E, şimdi de ripple'larımıza bir bakalım. Evet, e, bağlantımız aynı, değişen bir şey yok. Next dedim. Devam edeceğim. Bunda da aynı şekilde record tuşu var izleyebilmek için. E, burada da, e, ripple'ları ve ripple frekansını dahi gözlemleyebileceğim. Şimdi onu da bir görelim beraberce. Evet, e, gördüğünüz gibi bunlar sönümlerin olduğu kısımlar. Yani kap-, e, şeydeki kapasite ve, e, endüktif, e, dirençler vasıtasıyla sönümlerin yapıldığı kısımlar. Çünkü tam D C olması için de tabii ki pure D C elde etmenin imkanı yok A C çevrimde. A C'den D C'ye dönüşte. E, onun için böyle, e, ripple'ların olması doğal. Fakat biz ripple gerilim seviyesine bakıyoruz. E, bu gerilim seviyesi kırk voltu aşmaması gerekirmiş. Bizde bir nokta dört volt gayet güzel bir değer. E, evet, bunu da save to report demiştim. E, bir daha diyelim. Evet, e, bu şekilde de, e, verileri almış oluyoruz. E, D C ölçümüz de bundan ibaret.